Yakın mıyız? EBO Karavan Turizm olarak ben Erkan,
Elif ben.
Elif'le birlikte bu yolculuğumuzu sizlere anlatmaya çalışacağız. Ee, evet, karavan turizmi biraz farklı bir şey. Çünkü beş yıldızlı otellerde alamadığınız hizmetlerin birçoğunu daha sağlıklı, daha dezenfektan burada alabileceksiniz. Ee, ilk noktadayız. İlk noktada sizlere karşıladığımız alan.
Lütfen dikkat.
Tabii burası havaalanı, Antalya Havaalanı.
Sun Express Hava Yolları dokuz bin doksan sefer sayılı İzmir uçağı limanımıza inmiştir.
İzmir-Antalya turu için başlıyoruz. Ama e, görüyorsunuz maskeler yüzümüzde hala. E, henüz korona ile ilgili yani e, tedbirlerimizi bırakmış değiliz. Umarım e, sizlerle buluştuğumuzda e, bırakmış oluruz. Buradaki durum şu, e, dediğim gibi sadece havaalanı değil.
Attention please.
Eğer e, kendi aracınızla gelirseniz, kendi araçlarınızda e, bırakabileceğiniz e, havaalanı otoparkı, orayı da gösterebiliriz.
Sun Express Airlines Flight nine zero nine zero from Izmir has landed.
Onun haricinde e, petrolün yanında buluşacağız. İlk çıkışımız orada olacak. Kendi araçlarınızı orada bırakabilirsiniz. Havaalanından karşılayacağız sizleri veya otobüsle gelebilirsiniz. Otobüsten, e, değil mi? E, otogardan karşılayabiliriz.
Otogardan karşılayabiliriz aracınızla.
Onun haricinde burada bırakmak istediğiniz aracınızı bırakmak istediğiniz tanıdığınız insanlar olabilir. Buralı olabilirsiniz, eviniz burada olabilir. Ee, oralardan e, şehir içi, Antalya şehir içinden sizleri transferlerimize karşılayıp start noktamıza geçeceğiz. Burası ilk noktamızdı. Bizim için de sizler için de hayırlı olsun. Elif, hadi bakalım <laughs> gidiyoruz.
Hayırlı olsun.